Oo kapıda açıkmış bari içeriye gireyim de şu kendi ellerimle yaptığım sihirli şekerleri yesinler de hayvanlara dönüşsinler gidip bari. Tingi tingi tek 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 ne tingi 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 ne tingi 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 ne alsınlar ki hissinler. Doğru. Saklarım da sessizce gelirim. Saklayım çabuk şu tolak içinde saklan. Hiç beni görmezler. Gibay kayı taklarım tingi şuna bakar mısın? Hürriyesi buraya ceketini atmış. Kaç defadır diyorum oğlum as diye. Ah bu ne ya? Bu da nereden çıktı? Bu Fatma Hülyesi'nin mi acaba? Bakalım soralım. Kiminmiş bu? Çocuklar. Hülyesi Fatma. Ne diyor anne? Efendim anne. Bakar mısınız bunu siz mi koydunuz oraya? Hayır anne biz koymadık. Bizim böyle oyuncağımız yok ki. Allah Allah bu nereden çıkmış? Ahmet sen gördün mü? Anne içine bakalım. Evet içine ses geliyor. Bakın bakın neymiş içindeki? Bu şeker. Vay! Kim getirmiş bu şekerleri? Ay. Çocuklar beni izinsiz yoksa şeker mi aldınız? Yok. yo anne almadık. <laughs> Allah Hadi Allah abi. Ahmet sen mi aldın ya? <laughs> Unuttun mu aldın da? Yok alsam bilirdim. Ben de almadım. Allah Allah. Rengarenk şekerler çıktı tamam, içinden. Yiyelim. mi? Bilmiyorum ki çocuklar. Anne yiyelim mi? Çocuklar niye yiyorsunuz hemen? Belki zehirli olabilir. Ya bir şey olmadı. Ama ben almadım, Hı? sen almadın, annen almadı, biriz almadı. Kim aldı? Annem aldı, ben kapamadım. Olur. Olsa söylerler. Bırakın koyun onu. Çocuklar bence de. Bırak, bırak. bırak. Bırakın, baba, bırakın, bırakın. Bırakın, Bırakır mısın? Tamam, getir, getir, getir. Gene koy. İçine koy. Lütfen, lütfen koy. hayır. Bırak, bırak, bırak. Evet. Kapat Kapat evet, bence de bunu... Hemen yok, yok etmemiz lazım. E, evet, şimdilik şuraya koyalım. Evet. Ya bence atalım onu ya. Sihirli olabilir ya. Ya tamam olabilir de şimdilik ben oraya koyayım. Ben bir markete gidip geleyim. Ekmek yok. Evde ekmek kalmam. Şey ekmek alayım geleyim. O zaman atarım. Ya da ya da tuvalet, tuvalete gideyim. Ondan sonra atayım. Tamam mı? Şurada dur. Sakın ha. Sakın Çocuklar edelim. sakın ellemek yok tamam mı? Ben şimdi lavabodan çıktıktan sonra onu atacağım. Benim de mutfakta işim var. Sakın buna dokunmuyorsunuz tamam mı? hadi bakıyım kardeşim önce sen gel de bana bir şey olmasın sana ve şey verirse Ses ne geliyor içeriden? Yoksa, yoksa bunlar şeker mi yedi ya? Ya olabilir! Aa! Hulusi bu kim Fatma? Fatma bu da kim? Bu ne? Nereden çıktı bu? Hulusi nerede? Hulusi şekeri yaladıktan sonra oldu baba. Ben size demedim mi ya? Ben size demedim mi ya? Ya bu şimdi Hulusi mi? Ayy! <laughs> Timsah mı? Kedi mi? Ya Allah'ım! Bu, bu ne? Allah ya, nasıl bir şey bu ya? Ya bilmiyorum değişik bir şey dönüştü. Merak ettik ya. Allah Allah ama çok sevimli duruyor. Şunun hareketlerine bak. Hulusi. Oh, evet. Hulusi kendine oldu. gel. Anne ben kendime gelemiyorum. Anneciğim böyle ne oldu sana? Ay yemişir Anne, olmuşsun. Anne bak ben şeker yedim ve böyle oldu. Ben sana dinledim ki oğlum yemeyin diye. Aa şunun hareketlerine bak. bak ya, Allah Allah. Nasıl düzelecek Fatma? <laughs> Ahmet. Şekeri yalatsak düzelir mi? Ya şeker değil de buna başka bir şey yapmamız lazım ya. Ben biliyorum. Ben biliyorum. <laughs> azıcık bundan oynayalım. Ondan sonra da ceza olsun. Biz bunu sonradan dönüştürürüz tamam mı? Tamam hadi bakalım ne düşündün ha. Ahmet çabuk. Getir de neyse hemen düzelsin. Ben azıcık oynasın kendimi dur. <laughs> Fatma azıcık oynat bunu. Daha geç. <laughs> Çok çirkin, <abi>. <gülüyor> <gülüyor> Çok çirkin <abi>. <gülüyor> <gülüyor> Ay, belli değil hep kedini için salmış belli değil ya dinozor falan ya, çok... şey ya böyle de olmuş çok tatlı anne abi de kokunuşları değişiyor hıcık titsak ay titsak mı yap Kedini ver <laughs> eğlen <benim. gülüyor> siz evet ay babanız geldi evet ben bu şeyler için sakladığım bir şey vardı o da şemsiye ya gerçekten Seninle mi Ne alakalı ki bakın şimdi görün ama azıcık, azıcık bu oynasın kendine kendine. Hmm. Azıcık sözümü tutacaktınız. Ya, niye tutmadın Hulusi? Keşke tutsaydım. Ya bu kadar yeter ya, bunu artık açayım da. Bak. Bir. Yapma, ben böyle durmak istiyorum. Hayır, Yapma. hayır Hulusi böyle Yapma. duramazsın. Yapma. Hayır. Yapma. Hayır. Böyle olmaz. Yani. Bir. Yapma. Açayım mı? Kurtarayım. Aç. 2 3 <laughs> Ha geldi. Anneciğim onu ya, yeme o, sakın. onu Fatma sakın ha. Ya Hulusi'nin şey. elinden al Ahmet. Sakın, sakın yemesin. He. Aa bana bir şeyler alıyor. Yedin Fatma. mi? Aa Ay, Fatma da yedi. Ahmet şimdi neye dönüşecek acaba? Of. Of. Fatma, Aa yapma. <laughs> Fatma neye dönüştü böyle? Ya. Ben ya. Tamam. ayıyım. Fatma, or, tamam. Hayır. Ben bir ayıyım. Et yemeyi çok severim. Bal da sever, tatlı da sever, sen ha bir ayıtsın. Çalgı yemeyi seviyorum. Sana bir daha yapmaman için ceza veriyorum. Sen böyle duracaksın. Öyle mi duruyorsun? Aa, Fatma elindekine Hayır, ne güzel çalıyorsun. Sakın, sakın anne baban olur be. Sesle yanıt Bak ne olur çevir beni. Tamam Fatma seni de çevireceğim. Ama bir daha yaramaz yapma. Yok. Ama belki yaparım. O zaman ya dönüştürmüyorum. Dın dırı dın dırı dın dırı dın dırı dın ne güzel çalıyor dın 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 gördün mü? Ay tamam kafamızı dın şişirdi. Ah hemen çevirelim bunu. Oh. Oh, Fatma da geldi. Ay sizi yaramazlar tamam, sizi. bir daha, biz daha. Öyle bizden izleceğiz. bir şey yemek yok. O şekerleri hemen kaldır hadi. Kaldıralım hemen. Tamam. Ay şunun arsızlığına şey bak. Hadi Hayır. Hadi bakalım şekerleri çöpe atalım Ahmet. Ay bunlar kim getirdi acaba? aklımda takılı kaldı. Attın mı? Hadi attın. Hadi geçin içeri. Geç geç geç. Ah sesleri duydunuz mu? Aa bir yerde ses geliyor. Allah. Ahmet. Ediyorsun? Anne dolap. Galiba bulduk kiminin getirdiğini. Oğlum, Allah. Kim kimmiş ne kimmiş ne Ahmet ne bakar mısın? Mi? Sen ben ben bak de sen. Sen Sen bak Ahmet. Bu şey gelir kim getirdi? Evet burada. Evet orada değil mi? Ay nasıl girmiş oraya saklanmış? Aç bakalım Ahmet kimmiş bu? Tenge Tengey, beni buldinler. Beni buldular. buldular. Tengeymiş. Ah seni yaramaz Tenge Aa kaçıyor, kaçma. kaçma. Kaçma, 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 gel bakalım buraya. Seni aa, yaramaz Ah. Yiğit ya. ya, Ahmet. <laughs>